Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
bir Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberler başlıyor. Almanya'da Tarım Bakanı Rainer olası bir savaş ve kriz senaryosuna karşı konserve stoklarının arttırılmasını, depoların güçlendirilmesini istedi. Bild'e konuştu, acil durum hazırlıklarını anlattı. Gıda güvenliğinin temel güvenlik meselesi yapılmasını, kriz senaryolarının sadece ordu, enerji için hazırlanmamasını talep etti. Gıda fiyatları zaten artıyor. Maaşlar artıyor mu? Hayır. Dolayısıyla alım gücümüz düştü. Bu ayrı mesele. Tarım Bakanı şunu söylüyor. Tarım sektörü de kritik altyapı olarak sınıflandırılsın. Acil durum için konserve rezervleri arttırılsın. Bu bir senaryo. Yani üretim durursa, hayvanlara yem, su bulunamazsa gıda bulunamıyor. Olası bir saldırı veya kesinti durumunda İçişleri ve Savunma Bakanlıkları ne yapacak? O bir belirlensin istiyor. Almanya'da şu anda yüz elli tane gıda deposu var. Bunlar konserveyle, bakliyatla dolu. Ama yeterli mi? Değil. Çünkü sadece otuz gün yetecek kadar stok var. Artırılması lazım. Yetkililer bu gibi açıklamaları yaparlar. Bu savaş çıkacağı anlamına gelmez. Yani gidip konserve almanıza gerek yok. Ama bir miktar kuru gıda, konserve evde bulundurmak lazım. Bunda bir zarar yok. Bozulacak şeyler olmamalı. Bakliyat işte pirinçtir, bulgurdur, fasulyedir vesaire. Gerçi ortalama bir Türk ailesinin evinde zaten üç ay yetecek yiyecek vardır. Ben olsam bu aralar böyle açıklamalar yapmam çünkü insanlar zaten korkuyorlar. Paniğe gerek yok. Savaş çıkacağını hiç zannetmiyorum. Siz de korkmayın, savaş zaten çıktı çünkü. Ekonomik savaş çoğu zaman askeri çatışmalardan daha kötü sonuçlar doğurur. Milletin psikolojisini iyice bozdular. Eğitim sistemi alarm veriyor. Hessen'da bin yüz ilkokul öğretmeni açık bir mektup yayımladı. Çocuklar kalem tutmayı bile bilmiyor, tuvalete tek başlarına gidemiyor dedi. Yani bu çok çok önemli bir şey. Eğitimin hakkıyla verilmesi için sınıflar yirmi kişilik olsun. Bu talepleri bu öğretmenlerin. Dijitalleşme kötü etkiledi çocukları. Biz eskiden mesela kızma birader oynardık. İster istemez yetilerimiz gelişirdi. Siyaset de zaten çocukları bir kenara atmış durumda. Tüm yatırımlar silaha, dijitalleşmeye, işte yapay zekaya yapılıyor. Eğitimdir, sağlıktır artık çok önemli görülmüyor. Çünkü sanayi işçiye ihtiyaç duymamaya başladı. Onun yerine yazılımlara, yeni teknolojilere para harcıyorlar. Öğretmenlerin bu uyarısı son alarm zili olmalı. Yani bir an evvel kaynakların çoğunu eğitime ve sağlığa aktarmaya başlamalıyız. D A K sigortası sosyal yardım alanların sağlık sigortası ödemelerini yeterli bulmadığı için devlete dava açtı. Kendilerine ayrılan pay harcadıklarını karşılamıyor. Ek para istiyorlar ama vatandaştan değil, yani yardım alanlardan değil, devletten ek para istiyorlar. Bunun için mahkemeye gittiler. Devlet yardım alanlar için sigortalara ayda sadece yüz otuz üç avro ödüyor çünkü. Almayanlar kendi cebinden çok daha fazlasını veriyor. Yani insanlar çalışmasın diye ellerinden geleni de yapıyorlar.
Aile Şirketleri Birliği bir toplantıya aşırı sağcı milletvekillerini de davet edince birçok şirket birlikten ayrılma kararı almıştı. Geri adım attılar ve A F D'lilere yaptıkları çağrıyı geri çektiler. Fritz Cola bu süreci başlattı, istifa sürecini. Yani kola içmemek lazım ama bunlar demokrat insanlarmış. Alman firması, o içilebilir. En iyisi su, olmadı gazoz. Nuri Alço diye gazoz çıkarırlarsa bence çok satar. Ayakkabı satıcısı Deichmann ayakkabı kutularının geri dönüşüm maliyetini ödemek istemediği için dava açtı. Çoğu zaman insanlar alıp götürüyorlar, kendileri atıyorlar ve mahkeme davayı reddetti. Ödemeye devam edecek şirket. Ayakkabı kutusu bize lazım. Yani bize verin, biz onları bir şekilde değerlendiririz. yirmi yaşındaki bir erkek Konstanz'daki psikiyatri kliniğinden kaçtı. bir seksen yedi boyunda, zayıf, kısa, siyah saçları var. Polis görenlerin hemen aramasını istiyor. Önemli bir suç nedeniyle klinikteymiş. Zaten dışarıdakilerin de psikolojisi bozuk. Yani yoldan bir adam çevirip muayene ederseniz onu da direkt hastaneye yatırırsınız. Ama özellikle Konstanz bölgesindekiler dikkat. Dünyadaki silah satışları geçen sene altı yüz seksen milyar dolara çıktı ve rekor kırdı. Alman şirketleri yüzde otuz altı artışla zirvede. Yani neden bu kadar savaş çığırtkanlığı yapılıyorlar? İşte bu nedenle. Listenin zirvesinde tabii ki Amerikan şirketleri var. Türkiye'den de beş şirket ilk yüz silah üreticisi arasına girdi. Fransa'nın başkenti Paris'te çok sayıda sinema salonu tahta kuruları nedeniyle kapatıldı. Kapsamlı bir temizlik yapılacak. Çünkü izleyiciler tahta kurusu ısırıyor diye şikayet ediyordu. Koltuklar sökülüyor ve ilaçlamalar başlıyor. Aslında dünyayı komple ilaçlamak lazım ama tahta kurusuna karşı değil, insan kurusuna karşı. Avusturya'da okullarda disiplin sorunu büyüyor. Bir yıl içerisinde iki bin öğrenciye uzaklaştırma verilmiş. E biz de çok yaramazdık ama öğretmenlere asla saygısızlık etmezdik. Yani öğretmeni görünce hemen böyle hizaya geçer, özür dilerdik. İp gibi dizilirdik. Şimdiki çocuklar maalesef takmıyorlar. Havalar Aralık ayının ilk haftasında ılık olacak. Noel'de de kar yağması beklenmiyor. Avrupalılar Noel'de kar yağınca çok mutlu oluyorlar. Niye bilmiyorum. Yağmazsa çok üzülüyorlar. Herhalde yağınca böyle günahlardan arınma gibi bir şey hissediyorlar. Belçika'da bir aile yeni doğan bebeğini hastaneden kaçırdı ve bebek Almanya'da tespit edildi. Yeniden hastaneye kaldırıldı. Bu komplo teorileri insanların bilime olan inancını da sarstı. O kadar yaygınlar ki yani dünya düzdür diyen mi ararsın, Bill Gates çip takacak diyen mi ararsın, her şey mevcut. İsviçre'nin Fribourg kantonunda asgari ücret referandumu yapıldı ve hayır kararı çıktı. Halk saatlik yirmi üç frank asgari ücret uygulanmasına yüzde elli dört ile hayır dedi. Referandum sol partilerin girişimiyle düzenlenmişti. Ama oy verenler tabii İsviçreliler hemen hemen hepsi zaten yirmi üç franktan fazla kazanıyorlar.
Zürih'teki referandumda ise şehir içi hız sınırının otuz kilometreye indirilmesi reddedildi. Belediyeler tüm yollarda elli yerine otuz kilometre hız sınırı uygulamak istiyorlar ve halk buna da hayır dedi. Belediyenin bu konuda yetkisi yok kararı çıktı. Evet, bugün haberler bunlardı. Doğru dürüst bir şey yok ve çarçur ediyoruz hakikaten zamanımızı. bir Aralık yılın son ayına girdik. Bir yıl daha gitti ve her sene sonunda aynı şeyi söylüyoruz. Bir yıl daha boşa gitti. Gelecek sene yine aynı şeyi söyleyeceğiz. Arada birilerini daha kaybedeceğiz. Eskiden mi iyiydi her şey? Biz mi iyiydik, unuttuk mu bilemiyorum. Ama kitlesel bir mutsuzluk ve hissizlik var. Süreyya Berfe şöyle diyor. Garajlara uğramayan, yoldan yolcu almayan yapmacık otobüslerde türkü dinlenmiyor. Her şey yapmacık bu dünyada da. Duygular, hisler, karşında oturanın suratı bile yapmacık. Bir mezarlıktan geçerken sordum ölülere demişti. Affedersiniz, boş zamanlarınızı nasıl değerlendirirsiniz? Gelecekleri düşünerek. Süreyya Berfe'nin asıl soyadı Kanıpak'tı. Babası bir lisede öğretmendi. Bir gün öğrencileri Solcu Yön dergisindeki şiirini aldılar, getirdiler. Bu şair dediler sizin akrabanız mı? Bizim ailede böyle biri yok dedi babası. Ve şair Süreyya kendisini kabul etmemesine alındı. Soyadını değiştirmeye karar verdi. Şairlerle yapılan bir halı saha maçı sonrasında bu fikrini arkadaşlarına açtı. Ülkü Tamer, Süreyya şen şiir olsun dedi. Cemal Süreyya ise Berfe. Berf, Kürtçe kar demekti. Berfe, karlı dağlarda şafak sökmeden hemen önce görünen hafif ışık. Ve herkes bunu beğendi. Ama bir sorun vardı. Ahmet Arif bir gün çocuğu olursa adını Berfe koyacağını söylemişti. Arayıp izin istediler. Senin yüzünü kara çıkarmam dedi. Namussuzluk yapmam. Ahmet Arif de al ulan kullan senin olsun diye telefonu kapattı. Ve bir gün sevdiği kadından ayrılmıştı. Cemal Süreyya aralarını yapmak için kızın olumlu yönlerini sayıyordu ve her seferinde keşke bunun için sevseydim. Yalnız bunun için sevseydim dedi. Cemal Süreyya birden heyecanlandı. Masaya vurdu. Ne olur dedi, sat bu sözü bana. Ne yapacaksın? Şiir yazacağım. İyi dedi Süreyya Berfe, al yaz. Bir rakı ısmarlarsın, ödeşiriz. Ve Cemal Süreyya şiiri bitirince Berfe dedi ki vazgeçtim, ben sana ısmarlayacağım. Çünkü Türk şiirinin en güzel dizelerinden birini yazıp getirmişti. Kuşlar toplanmışlar, göçüyorlar. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Yıllar yıllar sonra başka bir şair arkadaşının dizelerini çaldı. Dostoyevski patetiktir dedi. Dizlerini kıvırarak hep yaptığı gibi. Yok dedim, olsa olsa trajiktir. Kavga çıktı, baktık yine havada uçuşan şeylere. Beni öldür dedi. Öldür de bitsin bu işkence. Senden gidemiyorum ve seninle düştükçe düşüyoruz yerlere. Dedim sen de beni sevsen keşke. Arkasına yaslandı, bir şeyler kırdı. Babasına sövdü ve söylediğim yalanlara sonra kanla yazdı kendi ördüğü duvarlara. Ben de olmayanı nasıl vereyim? Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.